Manyak gibi.
Neyse. E, ben bu kadar konunun önünde söz verdim. Sazı verdim. Bununla ekmeğinizi kazanabilirsiniz.
Gerçekten söylüyorsunuz yani.
Yok yok şaka yapayım.
Söz verdik yani.
Patron!
Ne?
Kendi de sesi gibi karizmatik ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin kendinize iyiliğiniz.
Çok karizmatik bir adam bu ya.
Aramızda marangoz var mı?
Ay.
Yok. Yani bu ağırlıkla gezeceksin yani.
Patron!
Ne?
Bir tane de ben söyleyebilir miyim?
Oldu. İyi geceler. Allah'a emanet olun.
Ne olur bir tane söyleyeyim ya.
Vallahi reis dedi ki söylesin dedi ama reis sen nereden tanıyorsun? Sen nerede reis? Reis.
Vallahi ben tanımıyorum, bir alakam yok. Vallahi tanımıyorum. Billahi.
Söylesin.
Söyleyeyim mi?
Bu sesle, bu sesle. Bu sesle.
Ben şimdi anladım o delinin pamuğu bize niye verdiğini. Ya. Alın tıkarsanız tıkayın dedi.
E oğlum o pamuk sadece ikimiz yeter. Seyirciler takacak kulağına.
Bardaklar ne?
Biraz gripim ama idare edin artık.
Ay bu tam sanatçı olmuş.
Hastayım da.
Sanatçılar genelde öyle der ama.
Ay yok vallahi ben gripim.
Bana acil marangoz lazım. Şa Serkan! Neyse ben Serkan söylerim.
Ne, ne çalayım ben?
Saçlarını taramışsın. Sarı renge boyamışsın uçak. Ay bak gelenler var. Ben çalayım.
Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana kovmamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana kovmamışsın. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim sana çirkin demeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Gidip de yad ele vardım, gönül buna dayanır mı? Gidip de yad ele vardım, Nihal buna dayanır mı? Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, sana çirkin demeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, sana çirkin demeseydim. Teşekkür ederim.